Merhaba arkadaşlar, İzmir Köpek Eğitimi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda sizlerle beraber temel itaat eğitimi nedir, ne değildir, temel itaat eğitimine dair doğru bilinen yanlışlar. Bunları inceleyeceğiz beraber. Piyasada çok fazla bilgi kirliliği var. İnternette çok fazla yanlış makale var. Köpeğe otur yat öğretmeyi sadece itaat eğitimi verdiğini iddia eden ve kendine eğitmenim diyen arkadaşlarımız mevcut. Her şeyden önce temel itaat eğitimi köpeğin sadece komutları öğrenmesi değildir. Komutların yanında köpeğin aile içindeki uyumu, köpek sahibinin nasıl köpek sahibi olacağının öğretilmesi, köpeğin ev yaşantısına alışması, sosyal ortamlara sosyalizasyonunun sağlanması, bunların hepsinin öğretilmesi gerekiyor köpeğe. Köpeğe komut öğretmek işin en kolay tarafı. Ama köpeğe istediğiniz kadar komut öğretin. Köpek sosyal bir köpek değilse, aileyle doğru bağ kurulmamışsa bunlar tamamen yanlış bilgiler. Peki doğru bağ nedir, nasıl kurulur? Her şeyden önce köpekle sahibinin arasındaki birbirine karşı hem sevgi hem saygı dolu bir ilişki gerekiyor. Yani köpek itaat eder ama sadece baskılandığı için itaat eder, sadece boğma tasma kullanıldığı için itaat eder. Bu temel itaat eğitimi değil. Bu tasmalarla evet gerekirse kullanılabilir ama direkt bunlarla başlamak köpeğe bir şey öğretmek değil aslında. Köpeği direkt baskılıyorsunuz siz. Bizim istediğimiz şey ise köpeğin bize itaat ederken eğlenmesi. Aileye doğru itaat etmesi. Ailenin köpeğe nasıl yaklaşacağını bilmesi gerekiyor. İşte köpeğin mama saatleri nasıl olacak, tuvalet düzeni nasıl oluşturulacak, evde nelere izin verilecek, nelere izin verilmeyecek. Bunların hepsini aile öğrenmedikten sonra köpeğin komutları bilmesi hiçbir işe yaramaz. Çok fazla telefon alıyoruz mesela. Köpeğimiz evde bizim komutlarımızı uyguluyor, komutları biliyor ama dışarıda bizi takmıyor. Köpek her ortamda, her şartta dinlemeli. Mesela ben çalışmalarımın büyük çoğunluğunu, dış çalışmalarımın özellikle A V M'lerde gerçekleştiriyorum. Neden? A V M gibi ortamlarda köpeğin dikkatini dağıtacak çok fazla etken var. İnsanlar var, kediler var, köpekler var. Elektrik akımı çok fazla, manyetik akım çok fazla. O ortamlarda köpek dinlemeyi öğrendikten sonra siz zaten her ortamda dinleyecektir. Ama köpek evde zaten dikkatini dağıtan bir şey yok. Yani sizden başka odaklanacağı hiçbir şey yok köpeğin. Tabii ki dinler. Bu köpeğin itaat eğitimi bildiği anlamına gelmiyor. Sosyalizasyon konusuna gelirsek, sosyalizasyonda köpeğin canlılarla, nesnelerle, türdeşleriyle, farklı türlerle hepsiyle beraber sosyalleşmesi gerekiyor. Bu canlıların ve erken yaşta sosyalizasyon gerçekten çok önemli bir nokta. Yani bazı veterinerler son zamanlarda işte bir yaşına kadar köpeği çıkartmayın demeye başladılar. Bu çok büyük bir hata. Köpeğin aşıları biter bitmez, mümkünse aşılar da bitmeden kucakta, diğer herhangi bir yerle temas etmeyecek şekilde, işte çim biçme makinesiyle, farklı kıyafetler giymiş insanlarla, motorlu taşıtlarla, bunlarla tanıştırılması gerekiyor ki köpek sonradan korkmasın. Yine sağlık açısından evet, aşıların bitmesini bekleyebiliriz. Aşıları bittiği gibi köpeği bu tür nesnelerle sosyalleştirirsek, erken sosyalizasyonu sağlarsak eğer ki köpeğin ömrünün sonuna kadar rahat ederiz.
Temel komutlara gelirsek, köpeğin öğrenmesi gereken en temel komutlar otur, yat, otur bekle, yat bekle, çekmeden yürümesi için izle komutu ya da topuk diyebilirsiniz, takip diyebilirsiniz, hiç fark etmez. Bunların yanında aferin ve hayırı doğru kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Eğer ki aferin ve hayırı doğru kullanmayı öğrenirseniz köpeğe çok güzel bir şekilde, köpeği hiç yormadan istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz ya da yaptığı herhangi bir şeyi kesmesini sağlayabilirsiniz. Bunların yanında ödül kullanımının doğru olması gerekiyor. Şimdi çok fazla eğitmen arkadaşımız var. Ödül kullanıyoruz mantığıyla yola çıkıyorlar ama rüşvet veriyorlar sadece köpeklere. Ödülle rüşvet ayrımı aslında apayrı bir videonun konusu ama kısaca değinirsek bu konuya. Ödülde köpeğe sizde ödül olduğunu bilsin ya da bilmesin, öncesinde göstermezsiniz. Rüşvette ise önce bir köpeğe gösterirsiniz. Ondan sonra istediğinizi yapmasını beklersiniz. Ama ödülde köpeği oturttunuz ya da yatırdınız ya da beklediniz ya da istediğiniz herhangi bir şeyi köpek gerçekleştirdi. Ondan sonra siz ödül verdiğiniz zaman köpek bu sefer beklentisi hep sizde olacak. Siz rüşvet vermeden de köpeği istediğinizi yaptırabilirsiniz. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda sizlerle büyük ihtimal ileri itaat eğitimi nedir ya da köpek sahiplerinin en çok yaptığı hatalar videosunu çekecek, çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.